Herkese merhaba. Kanala tekrar hoş geldiniz. Ben Haber bomba gibi bir içerikle karşınızdayım. Hazır olun, çünkü bugün Süper Lig'deyiz. Evet, doğru duydunuz. Galatasaray'ın şampiyonluk sonrası paylaştığı en efsane sosyal medya gönderilerini inceleyeceğiz. Tam bir troll şöleni diyebilirim. Fenerbahçe ve Beşiktaş'a yaptıkları göndermelere inanamayacaksınız. Yerlerinize sıkı tutunun çünkü işler birazdan alevlenecek. İlk olarak şöyle bir sahne hayal edin. Maç bitiyor, stat yanardağ gibi patlıyor, konfetiler gökten yağıyor ve bam! Galatasaray'ın sosyal medya ekibi bombayı patlatıyor. Takım kupayı kaldırıyor, gururlu ve heybetli bir şekilde ve altındaki yazı, İstanbul'un tek hakimi. Özgüven tavan yapmış değil mi? Bu sadece bir zafer paylaşımı değildi. Aynı zamanda hakimiyet ilanıydı. Fenerbahçe, Beşiktaş. Evet, bu göndermenin acısını hissettiler. Yorumlar, aman Allah'ım, yorumlar tam bir savaş alanıydı. Taraftarlar atışıyor, capsler havada uçuşuyor, tam bir internet klasiğiydi. Bu ilk göndermeden sonra Galatasaray'ın sakinleşeceğini düşündünüz, değil mi? Yanlış. Zafer kutlaması videosuyla partiye devam ettiler. İstanbul'a uçak bileti almak isteyeceğiniz türden bir video. Kırmızı ve sarı bir deniz, her yerde Galatasaray taraftarları. Bayraklar dalgalanıyor, davullar çalıyor, tezahüratlar sokaklarda yankılanıyor, tam bir curcuna. Hatta videoya Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarlarının somurtkan hallerini de eklemişler ki, pastanın üzerindeki çilek gibi olmuş. Bu sadece bir kutlama değildi. Rakiplerinin kalplerinde bir zafer turuydu. Rekabetin gerçek olduğunu oyuncular da işin içine girdiğinde anlarsınız. Ve Galatasaraylı oyuncular bizi hayal kırıklığına uğratmadı. Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarlarının yorumlarına verdikleri tepkilerin videosu tam bir komedi harikası. Kahkahalar, göz devirmeler ve hatta yok artık bakışları. Benim favorim mi? Bir oyuncunun Galatasaray marşını avaz avaz söylemeye başlaması. Acımasızdı, harikaydı. İnternette eşi benzeri görülmemiş bir olaydı. En güzel yanı neydi biliyor musunuz? Kötü niyetli değildi, sadece rakipleriyle dalga geçiyorlardı. Oyuncuların acımasız olduğunu düşünüyorsanız, taraftarların neler yaptığını görün. Gapsler inanılmazdı. Fenerbahçe ve Beşiktaşlı oyuncuların Galatasaray forması giymiş, yastıklarına ağlayan fotoğrafları, aklınıza ne gelirse. Hatta üzgün Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarlarıyla sokakta tesadüfen karşılaştıkları fotoğrafları paylaştıkları bir akım bile başlattılar. Yaratıcılık tavan yapmıştı. Tabii ki her şey eğlence amaçlıydı ama rakiplerinin canını sıktığı kesin. Zirvedeyseniz keyfini çıkarmalısınız, değil mi?
Tüm bu çılgınlıktan sonra Galatasaray, şık bir kapanış yapmaya karar verdi. Şampiyonluk kupasının parlak ve görkemli bir fotoğrafını "Şampiyonluk evimizde" yazısıyla paylaştılar. Bunu hak ettik, bu şehir bizim ve hiçbir yere gitmiyoruz demek istiyorlardı. Sosyal medyadaki zafer turunu noktalamak için mükemmel bir kapanıştı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Galatasaray'ın paylaşımları hakkında ne düşünüyorsunuz? Sosyal medya trolünde ustalık dersi verdiler. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Beğenmeyi, abone olmayı ve zil simgesine basmayı unutmayın. Çılgın futbol rekabetlerinden en son internet trendlerine kadar her şey burada. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.